Kartal Yuvası'nda bir gün diyor manşetinde, hemen habere mercek tutalım. Kuraniş Vadisi'ni tutan 2030 rakımlı Karaçalı hudut bölüğü teröristlerin geçiş yolunda Mehmetçik nöbetleşe siperde yatıyor. Miğfer ve çelik yelek zorunlu, 5 kişinin bir araya gelmesi yasak. Bu bölüğe ait fotoğraflar paylaşılmış gazete manşetinde ve habere dair biraz daha ayrıntı verelim. 1800 metre uzaklıktaki tepenin arkasında PKK'nın Haftanin kampı, 7 kilometre kuzeyinde 34 kişinin öldüğü Roboski Vadisi bulunan tepeye 21 Ağustos 2015'te PKK'dan temizlenerek Türk bayrağı çekilmiş. Çevresi 2 metre yükseklik ve 1 metre genişliğinde, içi taş ve kumla dolu siperlerle korunaklı hale getirilmiş, üstü açık 800-900 metrelik karakol. Bir ayda 61 havan topu saldırısına maruz kalan tepeye adeta bir kuş gibi konduk. Karşı tepelerde mevzilenen keskin nişancı teröristlerin hedefindeki Skorsky sürekli rota değiştirerek uçuyor. Mevzilerin önünde bekleyen bölük komutanı Yüzbaşı Eybek komutana hudut kimliği veriliyor. Hudut tekmili veriyor. Vatan millet için seve seve ölmeye hazırım komutanım. Rütbe farkı yok diyor bir notunda gazete bu haberinde. Yeme içme yatma söz konusu olduğunda sınır kahramanlarında rütbe farkı yok. Bölük komutanı da erler gibi siperlerin dibinde yatıyor. Herkes tahta parçasında ısıtılan konserve, lavaş ekmek ve sudan oluşan kumanyayı yiyor. En büyük lükse yemek sonrası odun ateşinde kaynatılan çay.